Evet. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Bak vallahi abone olmuyorsunuz, bozuşacağız ha. Beğeni yapın. Halil yapıyor mu?
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Yapıyor mu? Beğeni yapıyor mu? İzliyor mu videolarımı?
Beğeni yapıyorum. Hayır videosu Salman.
Yo, izliyor mu videolarımı? Hoşuna gidiyor mu?
İzliyorum, bakıyorum. Hoşuma gidiyor. İnşallah biz de yakında biz de başlarız.
İyi, Allah razı olsun.
Uçmaya başlarsak.
<laughs> İnşallah. Seninkileri de gelip çekeceğiz inşallah.
320 surat diyormuş yukarıdan inerken.
He, 300 320 sıratla ya, doğru doğru atmaca. Bayram ziyaretine geldik. Bu arada Halil'le de aynı yere, bizim biraderin oraya, Kuddusi Yücel'in oraya geldik. Kuddusi Yücel'in kayınbabası abin amcam. Dayı yaş kaç?
76.
76. Maşallah.
Allah ömür versin.
Allah uzun ömürler versin dayı.
Cümlesine.
Dayım da eskiden kuş beslerdin değil mi dayı? Gençliğinde.
Çocukken hep
Evet, çocukken gençliğinde beslerdin.
o köyde oldu.
Köyde beslerdin. Nasıldı kuşlar, nasıldı dayı eskiden, iyi miydi?
Süperdi, süper.
Valla. Ha, şimdiki kuşlarla alakası yok herhalde.
Yok.
Ha. Sivas kuşu mu beslerdin dayı? Sivas'ın göklerinden mi beslerdin?
Yok, o taklatanlardan değil, normalde kuşlardan.
He.
Ben dişiyi saklardım.
He.
Erkek giderdi, ertesi gün bir tane getirirdi. O geldikten sonra alıştığı zaman bırakırdı dişi.
<laughs> Sen öyle yapıyordun ha. İyi maşallah dayı.
Duvarda erkekler vardı. Dişisini saklardım. O gider bir tane alır getirirdi.
Kuddusi Yücel bir tane attı havaya. Attı mı indirmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya bu sık taklada işte.
Ha, sık takladı. Daha açmamış kuş kendini.
Biraz yatıyor, yatıyor. Belki
Arkadaşlar dediğim gibi bugün Kuddusi'nin oraya bayram ziyaretine geldik. İnşallah güzel bir sohbet yaparız.
aynı zamanda da
Yani aynı zamanda da şeyimizi yapalım dedim. Çekimimizi yapalım dedim. Halil de buraya geldi. Ben de.
evet.
He, anlat bakalım Kuddusi Yücel.
Valla ne anlatayım?
Ne uçuruyorsun? Ne yapıyorsun?
İsmim Kuddusi Yücel, Sivaslıyım.
Birazdan da bakarız kuşlara ha. He.
Çocukluktan beri işte bu işle uğraşıyor. Tabi babadan kalma.
Beraber bakıyoruz yıllardır.
Derken babamız kumrucuydu. Biz de abimle beraber işte ufaktan öncekten döner besledik. Takla dedik, döner dedik artık neyse.
Döner. Türkiye'de biz köyde döner dedik bunlara.
He. Döner dedik.
He.
Ondan sonra onların peşinde koşardık çatıdan çatıya. Çocukluğumuz öyle geçti işte. Ondan sonra buraya geldik. Burada da işte tabi biraz yer yurt olunca insan mecbur kan icabı çekiyor. Gittik, aldık, geldik, bulduk.
<laughs>
İşte herkes gibi. Ufak tefek bir şeyler uçurmaya çabalıyor elimizden geldiği kadar.
Çok çok kuş aldın geçtin herhalde. Bugüne kadar.
Valla bayağı bir kuş geldi geçti canım.
Nasıl istediğin kuşu buldun mu diyeceğim de
<laughs> Çok kilometreler yaptık. Çok gittik, çok geldik, çok arkadaş tanıdık.
Almanya, Fransa her tarafı gezdin herhalde.
He canım ya, hiç kimse şimdi aradığı kuşu bulamaz da.
Evet.
Tabi.
<clears throat>
İyinin iyisi çıkıyor, iyinin iyisi çıkıyor ama en güzel kuş kendi kümesinde kuş. Aramayla kuş bitmez. Kümesindeki kuşun kıymetini bileceksin, eşleştireceksin, sabredeceksin, bekleyeceksin.
Uçmayanların da kafasını keseceksin.
Kuş işi sabır işi.
Halil çatıya attırdığından kuşları <laughs>
Kuş işi sabır işi.
Ondan dolayı kesiyorum ya kafalarını.
acemilikten dolayı kuş uçmayanı kafasını kesiyormuş.
Kafasını kesiyor.
Kuşlar yarı yarıya, yarısı %50'si seyiste uçurana, %50'si kuşa aittir.
Gerek yok.
İyi güzel bir seyis kuşun içindeki bütün oyunu görür, uçurur ondan sonra.
Emek verdin mi kuşun da içinde varsa o kuşu izlersin, altında çay içersin.
Tabii canım, tabii emek vereceksin ya. Emek de vereceksin, yemek de vereceksin. Şimdi hayvanın önüne kuru buğdayı at, ondan sonra performans bekleme.
İşte dediğim gibi.
Performans olacak. Bugün sporcular bile adamlar bir sürü yiyecek yiyor, içecek içiyor.
Yok.
Herkesin kendine özel bir yiyeceği içeceği var tabii.
Vitaminini alıyor. İlaç tedavisini görüyor.
Tabii tabii tabii. Kuşlarda da öyle olacak. Güzel karışığını vereceksin, tuzunu vereceksin, kalsiyumunu vereceksin hayvanlara. Perişan olmayacak hayvanlar.
Evet.
Ondan sonra ona göre de tabii bizim bir düşmanımız da atmaca var.
O herkesin düşmanı canım.
Atmacasız da kuş olmaz. He, her kuşun düşmanı.
Atmaca herkesin düşmanı. Herkesin başı şey büyük bir düşman.
<laughs> Tabii tabii.
Şahin.
Dünyada balık kadar düşman sahibi hiçbir hayvan yok.
Balık mı?
He.
Balık kadar.
O kadar da çoğalıyor.
50-100 çeşit balık balık yiyor.
He, balık balık yiyor. Doğru dayı.
50-100 çeşit kuş balık yiyor.
<laughs> Doğru.
50-100 çeşit diğer hayvanlar, köpek, ayı, bilmem neler, tilki hep balık yiyor.
<laughs>
İnsan zaten sayma.
Evet, insan da balık yiyor.
Dünyada en fazla
En çok düşman olan doğru söylüyor dayım, balık.
Balık bizim düşmanımız da atmaca işte.
He, bak düşünsek aklımıza gelmez yani. Balığın en çok düşman olan bir hayvan olduğunu yani.
Doğru doğru. Öyle.
Gene biz şeyin güvercinin iki tane şeyi var dayı, düşmanı var.
canlıların
Biri insan, biri de atmaca.
Atmaca.
Biri yerden çalıp götürüyor, kümesten alıp götürüyor. Diğeri de havadan alıp götürüyor.
Arkadaş milletin kuşunu çalmayın, yazık. Herkes emek veriyor.
Tabii ki canım, çalınır mı ya, ayıp bir şey ya.
Ondan sonra sonunu görmek istiyor. Onu ona eşliyor.
Evet.
Eşleme yapıyor adam. Kuşun sonunu görmek istiyor.
Yani bunu yapan insanlar gerçekten karaktersiz insanlar yani. Öyle milletin kuşu çalınır mı ya?
Tabii canım, çalma olur mu ya?
Allah esirgesin.
Git iste, adamın gönlü olur, güzelce verir, insan olur, muhabbet olur. Ondan sonra giden konuşun. Adam güzel.
madem besleyecek alsın. Adilik ne yapıyor?
Kuşçunun adetinde vardır.
Sarıyı alsın.
Ziyarete giden, gelen misafir de boş çevrilmez. Verirsin bir hediye, o da götürür. Tabii insan verdi mi güzelini verir, sevdiğini verir insan. O yüzden.
İyisini daima vermek.
Alan kişi de sahip çıkmasını bilecek. Sahip olacak.
İyisini vereceksin ki gittiğin zaman, izlediğin zaman, hoşuna giden bir kuş olduğu zaman yüzün olsun, istediğini alabilesin yani.
Ha? Ya almadan ziyade işte seni verdiğin kuş uçuyor diyecek adam sana.
Yani hediye olarak girip alabilirsin yani. Öyle bir şey olabilir yani.
He, şimdi kümesinde gözünden çıkardığında adamın eline tutuşturup da işte şöyle sahip çık, böyle sahip çık. İşte verecek olursan geri bana getir, işte başkasına verme filan filan. Böyle işler saçma, ben sevmiyorum ya.
Öyle iş olmaz canım, öyle iş olmaz.
Böyle bazı insanlarla da karşılaştım.
Kuşu verip de geri arkasına düşmek olmaz.
Tabii canım.
Kuşu verdiğin zaman gidecek, elinden çıkmıştır, bitmiştir.
10-15 senedir Fransa'da kuş besliyor abimle beraber. Yani çok insanlar gördük. Almanya'yı, onu Fransa'yı çok yerler gezdik. Onu tabii Almanya'da çok güzel bir abimiz vardı. Allah razı olsun.
Evet.
Çok da insaniyetli davrandı. Yakup Taş'tan Frankfurt'ta kalıyor.
Çoğu Yakup abi, evet.
Ondan sonra adam yani çok kalender bir kişi yani.
Çoğu abilerimizden biz kuş getirdik ya şimdi.
Güzel kuşlar da getirdiğimizden güzel kuşlar da oynattık. Yaptık da yavrulardan da aldık. Damızlıklar da şey ettik ama işte elimizde tuttuğumuz da oldu, tutamadığımız da oldu.
Ya
Oradan getirdiğimiz kuşlardan 15 sene, 10 seneye geçti. 15, 12 sene falan 12 sene, 12 sene olacak.
2009'da gittik. 2009'da gittik.
He, 12 sene olacak. 12 sene hala damarı var. Devam ediyor yani biz onlardan.
Evet, çok güzel Kayseri kuşlarıydı. Böyle 30 santime geliyordu. Bir tane çil vardı.
Ama boşta inmez de ha, onu da söyleyeyim. Yani 30 santime 30 santime gelirdi de yani öyle gelip yapışma falan yoktu yani.
30 santim. Çok yani.
Gelir böyle kuyruğu sürter. Metrajını falan güzel bir şekilde yapardı. Gidip en son gelmesinde de taklalı bir şekilde yerine inerdi. Hani derler ya çok aşağıdan gelen kuş yapışır yere, kendine hemen o anda atar falan. Bunda öyle bir şey yoktu. O kuş gerçekten güzel kuşuydu yani.
Damarlı kuşuydu canım. Adam çok güzel kuş yetiştirmişti yani, işi gücü rast gelsin. Çok.
Yani Kayseri kuşunda yani 30 santime inmesi falan çok mucize bir şey yani. O kolay kolay inecek bir şey değil yani 30 santime.
Kümesi bile çok büyüdü Yakup abi.
Sivas kuşu, Kayseri kuşu onlar yüksekten oynar.
Yani şimdi
4 metre, 3 metre.
10-15 tane kümesi vardı. Bir uçurmada 150 tane kuş uçuruyordu. Varıyordu 150 tane kuşu vardı.
Yavruları yani. Yavrular uçururdu o şekilde.
Sadece yavru yavru. Atmaca bir de alıyordu. Diyordu ellemeyin, o bir kısmetini alsın, geri kalanı uçsun diyordu.
<laughs> Öyle oluyordu zaten, evet.
<laughs> Ondan sonra geliyordu atmaca alıyordu kuşu. Ondan sonra gidiyordu. Ondan sonra yavrular uçuyordu. Şakır şakır oynuyorlardı.
Güzel güzel bir bahçe yapmıştı dayı kendisine. Almanya'da çoğu yerde var bu hobi bahçesi. Adam tavuğu, cücüğü, güvercini, köpeği hepsini bahçesini oraya yapıyor. Hafta içi saatini buldukça gidip geliyor, bakıyor orada hayvanlarla ilgileniyor. Ondan sonra evime gidiyorum diyordu.
Oğlum.
Kendisi orada yeme yeri de yatma yeri de onları da yapmıştı. Yani mutfağını falan her şeyini yapmıştı yani. Güzel yerler var Almanya'da, bazı arkadaşlar da var o şekilde.
Ya bunu iyi niyetine kullanırsan iyisi de var. Çok güzel oğlu vardı. Çok güzel de yetiştirmişti. Ondan sonra adam oraya buraya gitmektense gidiyordu çocuk işine, işinden geliyordu, işinin stresini kuşlarından atıyordu.
Bir yandan da çayımızı içelim.
Ondan sonra efendi şekilde.
Yok mu Kuddusi bir tane atacağın teke uçurduğun kuşun yok mu?
Valla şimdi kuşum vardı, şu an atılmaz yani çünkü 2 gün oldu, bir tane atmacaya verdim.
<laughs> Atılır, niye atılmasın ya? Bu kadar yavru uçtu, bir şey olmadığına göre ona da bir şey olmaz.
Havalar, yavrularım güzel yavrularım var.
Halil ne öyle bir at.
Ben 6 tane verdim.
Yani şimdi kuşçunun oraya gelip de bir tane kuş izleyemediğin zaman, kuş izleyemiyorsan o zaman boş değil mi?
Öğrenciye geldi. Uçurmazsan yani ayıp olur.
Ya izlemeyle alakası yok da şimdiki yani hayvanları almaz.
Öpüyoruz. Şimdi diyeceksin ki öpüyoruz mu? Öpüyoruz mu? Öpüyoruz.
Öpözüne alakası yok. Kuş kuştur yani, kuşun kıymetini bilirsen.
<laughs> Halil zengiler öpüz demek ki.
Sonra ya bak orada geziyor hayvan.
Öpüyoruz. Bak bana gelenleri öpüyoruz.
Kartal orada geziyor. Şimdi onun peşine. Ne telefon amca da kızım.
Telefon yok sana.
6 yavru verdim.
Hayır.
Bir teke düştü, onu verdim. Canlar sağ olsun. Arsa da kesiyorum.
Valla 3 tane verdim.
İşine gelmeyeni.
Geçen gün işte işe gidecektik.
Biz de verdik ya kaç tane. Geçen hafta ben de 3 tane verdim yani.
Dumanlı bir erkeğim vardı güzel, onu verdim. Dün dünyanın şahında bir tane yavru verdim.
Atmaca hiç.
İyi bir yavru, güzel bir yavru. Çok güzel fındık tipli yavruydu. Bir tane de teke düşmüştü, dişi vardı. Tam ikincisi de karga, kartal.
Atmaca değil de bu büyük kartallardan, şeylerden, büyük kuşlardan. Karga da onu kovalıyor.
Ha oğlum benim.
Onlar var işte. Ya kuş işi sabır işi.
Evet.
Bedava bedava verdi değil mi?
Kuşta acele etmeyeceksin. Arkadaşlar kuşta acele etmeyin. Sabırlı olun.
Babam.
Ondan sonra
Uçmayacak diye bir şey yok diyor yani uçar ya.
Sen oyna hadi. Hadi git oyna.
şimdi uçmaya da bilir, uçar da bilir. Şimdi bunun burası kuş. Hayvan 250 gram et. Arkadaşlar bundan çok büyük bir performans beklemek de insanın hatası yani. Ondan sonra tabi hayvan da o damarında ne varsa onu yapıyor, iniyor aşağıya.
İçinde ne varsa onu yapıyor da sen gene de at bir tane izleyek ya.
Tabi canım. Ya
Bakalım kalkışını, inişini,
At hadi ya arkadaş ya.
işte ben dumanlı bir kirli erkek atayım bakayım.
oyunlarını sen şunları bir indir ilk önce.
Onlar indi erkek.
Onları içeri bir dık. Yerlerine geçsinler. Bir bakalım gel Halil şöyle bir.
Önemli değil. Önemli değil ya, gel ya.
Geliyoruz dayı. Sen otur, sen kalkma.
Atmaca da versem.
Geliyoruz biz de. Hemen bir varıp gelelim. Sen şey etme, zahmet etme. Daim yorulmasın. Hem Kuddusi Yücel'in kafesini, şeyini, kümesini gösterelim ilk önce.
Maşallah maşallah güzel kümes yaptı.
He. Yok, kümesi güzel oldu canım. Şimdi Allah var. Kümesi çok güzel. Bunlar yerdekiler.
Yerdekiler bembeyaz, ballı, kirli.
Uçan yavrular. Uçan yavrular.
Ya ballı da çıkıyor, kirli de çıkıyor işte.
Boz dumanlı da var. Dumanlı kirli de var içinde.
He. Bize de çekildik eskiden yani.
Evet, şöyle bir kümesini de çekelim. Çok güzel kümesi oldu. Önceki kümesi o buradaydı. Şimdi yerlerini değiştirdi.
Onu da yapayım canım, şunu da yapacağım bunu da.
Yavruların olduğu yer. Evet, yavruların olduğu yer. Hepsi
Burada havada uçan yavrular bir tane yine.
kumları, suları, dünekleri. Ondan sonra bu tarafta yine aynı şekilde
Burada dişilerim var. İşte erkek yavrularını aldığım dişiler bunlar ayırıyor mesela. Bakın işte.
yavrular ayırdığı dişiler. Şu yavru galiba ya.
Şimdi bunların bak. He? O işte ballı yavru.
Şu baştaki yavru herhalde.
Onu atmaca tam vurdu, onu uçurmuyorum ya. Korkuyorum kıymetli hayvan.
He.
Şimdi arkadaş.
Bu daha yavru değil mi ama?
Yavru yavru.
Belli zaten yavru oldu.
He, bak. Bunun kalsiyumunu, tuzunu bir ayrı koyuyorum mesela hayvanlarımın.
Her şey içinde. Evet, kumu, kalsiyum her şey içinde.
Ha, her şey içinde.
Sular ilaçlı, sirkeli suları tertemiz.
Ondan sonra tabi ayrıyetten vitaminini koyuyorum mesela hayvanların.
Vitaminlisi de var.
Ha, tamam mı? Bunu öyle babamızın haline versek bu kuşlar.
Halil işte bak görüyor musun? Burada şey al, feyiz al biraz.
Ha.
Biraz feyiz al. <laughs>
Ondan sonra. Yani kuş besleyecekseniz düzgün besleyin. Hayvanlara eziyet etmeyin. Siz restorana gittin mi ayranından, yoğurdundan, çoban salatasından hepsini yiyorsunuz. Ağzınıza danışıp.
Evet.
Ondan sonra bu hayvanlar da çeşit çeşit olacak işte yani.
Kümesi böyle arkadaşlar. Kuddusi Yücel'in damızlıkları yavrular da yeme düşmüş.
Ondan sonra
Burada yerleri.
yeme düşen de var, yeme düşecek de var işte.
Bunlar yerinden kanat bekliyor işte. Bunlar.
Ha, bunlar da hep aynı yemini, suyun hepsini koyuyor hayvanlarımızın.
Evet. Ya güzel kümes olmuş.
Perişan olmasınlar.
Eline koluna sağlık. Çok güzel kümes olmuş.
Sağ olun, Allah razı olsun. Daha sizlerden olsun inşallah.
Kara kara kirli. Şu dişi benim sevdiğim dişi herhalde. Şu muydu?
O kara dişi, o senin sevdiğin dişi dışarıda.
Dışarıda mı?
Ha, onların anası babası şunlar.
Ha.
Evet. Evet, onlar da bunlar.
Evet, ana baba bunları. Bunları geri yeniden eşe attım. İzine gidecek ki olsun, gene bir çift yavrularını alayım. Bir senedir ayrıydı.
Aslında izine gideceğiz. Hiç atmasan daha iyiydi yani.
Ya olsun ya, yavruları olsun da. Ne olur ne olmaz. Ondan sonra.
Yok, güzel kümes olmuş. Şimdi damızlıklar o tarafta arkadaşlar. Yavrular ve ayırdıkları falan hep o tarafta.
Yani tabanına da kum koyuyoruz ki temiz olsun diye. Dırmığına bir çekiyorum, hiçbir şey kalmıyor. Bak göründüğü gibi. Pislik diye bir şey yok. Ufak tefek şunlar var. Bunlar da temizleniyor, geçip gidiyor.
Onlar normal canım. Öyle iyi olmuş, yok.
Ha.
Güzel olmuş. Şimdi bize bize ne uçuracaksın şimdi?
Kumu tavsiye ederim. Şimdi şurada bir kirli erken var. Onu da 10-15 gündür de uçurmuyorum da gene de bir kaldırayım madem.
Yeni uçurduklarından varsa onlardan uçur, böyle yeni tek etmiş veya işte devamlı uçurdun.
Düşmüş var da atmaca alırsın, onu uçuramaz.
Uçur ya, bir şey olmaz.
Yok yok. Uçuramaz.
Öyle 15 gün uçurmadığın kuştan bir tat gelmez canım, Allah Allah.
Geç oğlum.
Tövbe diyor uçurmam diyor yani. Ballı da ballı.
O senin hoşuna giden çift yok.
He, şu benim sevdiğim dişi, şu kuyruğun arası boş olan. Dişi, o dişiyi ben seviyorum, o dişi.
Gel, aşağı gel.
Uçağımız da geliyor. <laughs> Dişi nerede? Ha, geldi dişi de.
O kızışmış yine, yumurtlayacak yine de. Bir tane yavrusu çıktı, ballı bir yavrusu çıktı bak. Geç bakalım hadi. O da işte şöyle biraz önce uçurdu. Kızışmış, oynamıyor yani.
Yeri de müsait yani kuş uçurmaya falan. Şuradan gelir kuşlar oyuna. Değil mi Ali? Yer müsait. Koca arsa yani, buraya da kuş oynamazsa.
Ya müsait ha.
Ha, yakında hemen şurada bir çatısı var yani.
Oynamazsa zaten.
Kümesle çatının arası biraz yakın. Ne dediğim 6, 8, 10 metre falan.
Ben kirli erken var, sen gel.
Da oraya da attırmıyor yani.
Sen gel.
Hadi ben merkez yerine. Bunu mu uçuracaksın? Kuşumuz da kalkıyor.
Ya kanat döküyor bu yani hayvan.
Evet. Ata ata gidiyor bakayım. Bu çatıya gidiyor ama. 15 gündür uçurmuyorum diyor bunu. 15 gündür uçurmuyormuş.
Bakalım madem ısrar ettin mi?
Madem müsaitlik diye bir şey yok. Seyredeceğiz yani kuş yani.
Israr ettin mi? Israr ettin mi iyi bir kuş uçuracaksın değil mi?
Evet.
Ya olanı iyi.
Orada.
Ballıya atacaksın.
Orada ballıyı saklama öyle.
Bu kadar bu kümeste ben bile oynarım yani.
Yani.
<laughs> Her düreme yeri, yatma yerin, vitaminlerin, her şeyin var.
Vitamin illa olacak. Vitamin olmazsa olmaz.
Evet.
Yani kuyruğu kanadı eksik yani. Bu kuşun daha tam değil yani bak.
Kuş inecek, inecek. Bu uçmak istemiyor.
Ne bu ya? Bu yavruya kusuyor bu kuş.
Evet. Yavru kuşu kaldırma canım. Kuşu niye kaldırıyorsun? Biz bunu demedik değil mi?
Biz ballı diyor.
Ballıyı dedik. Bir tane şey boz dumanlı bir kuşum var.
Orada
Onu dedik biz.
tövbe diyor kaldırmam.
Bu diyor zaten, bu kuşu bağırıyor. Ben uçmam diyor ya. Benden de hiç uğraşma diyor yani.
Gel oğlum gel. Gel sen Salman'a.
Bazı arkadaşlar var böyle inat ediyor da. Söylüyor onu uçurma şunu uçurma falan diye inatla uçurmaya çalışıyor ama boşuna yani.
Halis senin kuşlar ne oldu şimdi, uçuyor mu?
Şu an uçmaya başladılar. Kısmetse yavrular başladılar.
Yavrular uçuyor yani. Tamam, çatı falan işi bitti. Yere alıştırdın.
Çatı inşallah bitti. İnşallah.
İyi.
Heh.
Yere alıştırmış Halil. Halil artık yerde uçuruyorum diyor.
Dün 3 tanesi vardı. Onu da arkadaşa götürdüm verdim.
Ballıyı getir. Bak. Ballıyı getiriyor bak ballıyı.
Onu da çok atıyordu. La ballıyı getirsene ya arkadaş ya.
Tamam, ballıyı atacak, ballıyı atacak.
Tövbe.
Diğer usta bunu atmayacaktı herhalde de. Bu ballı değil ya. Bu dumanlı ya. Kuşlar hiç yerde durmadan direkt kalkıyor.
<laughs> Aynı benim kuşlar.
Ay maşallah.
<laughs>
Güzel çıktı, yok. <laughs> Yere koymadan kuş ayağını yere değdirmeden gidiyor.
Bu hiç ayağını yere koymuyor, yok yok.
Bu devamlı uçurduğun kuş mu?
Ya bunu da işte haftada bir defa, iki defa işte durma bari.
Yani gene ballıya atmadın yani. Şeyi atmadın yani. Boz dumanlıya.
Vallahi atamıyorum, kusura bakma.
Onu uçurmuyorsun yani.
He?
Onu uçurmuyorsun yani.
Onu uçurmuyorum. Onu şimdi hava boşaldıktan sonra yani 8. aydan sonra hava boşalıyor ya.
He.
Ondan sonra inşallah kısmet olur.
8'den sonra hava nasıl boşalıyor ya?
Yani şimdi yavruları falan uçur atmacanın. Yavrular uçtuktan sonra o eskisi mi saldırmıyor.
Şu an zaten 5.
Şimdi yavru beslediği için önüne her geleni kapıyor atmaca.
ayın o kuş eğer boz dumanlı mı ballı mı neyse o dediğin kuş tek uçuyorsa o aşağılardan oynardı. Bunlar da şimdi bu şimdi
Yo yo o nefese çıkıyor, çok diyor. O şimdi ta burada yapışıyor hayvan.
o zaman sen onu daha teke almadın o zaman.
He? Hemen hemen tek tek yani ufak tefek gelişi gidişi var yani. Dur Meryem, dur kızım. Amcayla konuşuyor, bak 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 bak. Amcayla konuşuyor.
Kuddusi sen geçen geldiğinde bak kirli erkekte var tek bir. O oyun.
He?
Oyun teke düşecek erkek tek. Dişide pek bir şey yok.
Sen orada mı?
Ha, tek dişe bir şey yok fazla bizim.
Ha. Doğrudur.
Kuş biraz uçsun arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz.
Görüşürüz inşallah kuş kuş.
Evet, Kuddusi Yücel'e bir kuş uçurtturamadık.
Uçtu da.
Atmacadan diyor. Yağmur geliyor diyor. Bu tarafta hava karıştı, güneş olsa da atmaca var, yağmur var.
Yok yok gayet güzel havalar ya.
Şu var bu var diye bir kuş uçurmadı. Dün vermiş bir tane.
Dün vermiş.
He, dün bir tane ballı boz dumanlı bir tane kuşunu vermiş atmaca.
Evet gün
Ondan dolayı şu an kuş uçurmak istemiyor. Son bir şeyimizi de yapalım. Kümesini bakalım. Yavrularını, ekelerini, damızlığını. Gerçekten dünkü verdiği güzel kuşmuş aslında da. Neyse bakalım abi.
Yine uçuyor.
Bir tane yavru var havada herhalde ya.
Ha uçuyor uçuyor havada.
Hangisi uçuyor?
Vallahi ballı mı hangisi bilmiyorum da.
Ballı mı?
Hangisi uçuyor?
Uçurduğun ne yukarıdaki?
O biraz önce sıktakladı olan işte ya.
Ha, bu sık taklada mı bu?
Ha.
Bu nasıl sık taklada kuş ya? Fırıl fırıl uçuyor ya. Ha, bu yola attıydı bu o zaman.
Ya işte kaçıyor.
Araba geçin.
Hatta o yanı gitti, oradan kalkıyor geliyor. O tarafta uçuyor.
He.
Ya buradaki hangisi? Bu da sık.
Bu yeni yavruymuş ya. Bu çatıdaki yeni yavrulardanmış.
O bu ikisi sırtta işte.
Bu diyor yeni yavru diyor.
O öyle. O 2 saat gezer öyle bu şekilde.
Hangisi? Allah Allah.
Ha, 1 saat, 1,5 saat gezer, ondan sonra geldi oynar.
Altına elleme uçsun o zaman. Öyle devamlı böyle mi uçuyor?
Bu devam böyle uçuyor.
Ha. Şimdi diyeceğim ki aa, atmaca saldırdı.
Bak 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 baldı bak baldı atmaca bak atma.
Yo yo, aa saldırıyor, vallahi saldırıyor.
Saldırıyor, tutacak onu.
O
Şu an atmaca gördüğünüz gibi.
atmaca gene
Vallahi kuşa saldırıyor bak. İniyor.
Saldırdı o çatıya attığını desem yok daha altta gelir.
Kuş attı. Kuş attı. Altta kuş.
<laughs> Kuş altta o.
Kuş bu tarafa doğru geliyor. <laughs> Gelecek gelecek. Hadi sık da olsana. Atmaca da geliyor arkasından. Kuş burada. Atmaca yok, gitti, gidiyor gidiyor.
Kuyruğunu yolda herhalde.
Atmaca gidiyor.
Aldı he kuyruğunu.
Aa, kuyruktan almış biraz.
Aldı aldı. Bak geliyor bak geliyor baba bak.
Altına kuş aç.
Kuş şuraya kuş göremiyor.
Ne oldu? Atmaca nerede? Şu atmaca mı şu?
Şu atladı o geldi. Kuş oraya gitti.
Diğeri nerede?
Kuş oraya gitti.
Onun kovalar o zaman şimdi.
O yakalar onu.
Ha, sen demek ki ballıyı atmaman daha haklıymışsın demek ki ya.
Ya ben biliyorum çünkü adam bekliyor ben ballı.
Adamın kuşunu aldıracaktık az kala ya.
Ya. Yani ballı da zaten kalkmaz hayvan korkuyor.
Boz dumanlı kuşunu aldıracaktık adamı. Bak atmaca hala orada dolanıyor.
Bak kuş o atmaca, o dolanan atmaca. Gözüne kestirdi.
Atmaca dediğimiz bu arada Gökdoğan. Havada alıyor.
bana bak.
Aha.
300-400 kilometre hızla, 300 kilometre hızla geliyor. Kuşu havada patlatıp götürüyor. <laughs> Gökdoğan'ı batsın diyor. Halil'in de canını çok yaktı. Geçen kaç tane verdin Halil sen?
6 yavru verdim ya.
6 tane yavru verdin.
6 yavru verdim. Bir teke düşen kuşu verdim.
Teke düşen kuşu verdin bir tane de.
Önemli değil yani. Uçmayanların da kafasını kesiyoruz yani.
Uçmaya <laughs> kafasını kesiyor. Niye biraz beklesen de hayvanlar kendini toparlayınca olsa.
Ya ya ya. Çatıya atana af yok.
O zaman şimdi Kudüs'ün orada bir tane yavru var. O şimdi çatıya atmış. Ne yapacağız onu şimdi? Kesek mi?
Ya bekleyeceksin sırttaki yavruları.
Havada nasıl karardı geliyor oradan bulutlar üstümüze üstümüze geliyor.
Hava kararı.
Vallahi billahi ya. Bir şöyle bir saatliğine bir hava iyi oldu giriş etti.
Türkiye'de kuraklık, yağmur yaş yok. Millet yağmur yaş bekliyor. Burada da işte kapkara.
Burada da böyle bir hava var.
Bu sene pek soğuk diyorlar ya oralara ya.
Burada her gün yağıyor.
Sıcak yok diyorlar.
Kuş da kayıp.
Kuş o tarafa attı herhalde.
Gökdoğan da kayıp.
Çoktan şu an gitti canım. Gördüğünüz ama.
O onun başını bekler. Orada dolanır durur o.
Evet.
O onu alacak. Kafaya koydu. Ama nasıl?
İnşallah almaz ya.
Hı.
Deneme bir yavru. Bak hadi gerçi.
Kümesin kaç metre Kudüs'ü? Bayağı güzel ya.
3,5'a 3,5.
Bu şekilde 3,5 mu şöyle uzunlaması?
Ha 3,60 yani. 3,5 dedim 3,60.
Oo, bayağı büyük ya. Maşallah güzel kümes yaptın ha.
Ya elimizden geldi abi.
Baban da mı ustaydın sen?
Benim babam ustaydı. Evet.
<laughs> Sen baban usta yani.
Dedem de ustaydı.
<laughs> He.
Halil Usta derler. Takımımızda Halil Ustalar derler zaten.
Doğru.
Evet.
Bunlar da mı ballı?
Babamız ustaydı.
Hani onlara bakayım biri ballı biri kirli olacak. Hatta biri ballı ak kuyruk.
Neymiş onlar? Hangisinin yavruları? Gerçi hepsi ayrı da.
Halden gelenlerin.
Ha şu dişinin ya. Halil o dişi çok güzeldi. Ben onu orada izledim.
Ha şu ballı.
Canı sağ olsun.
22 defa sefer yaptıydı.
Ya bunu şey de dedi.
Dolu dolu da indiydi. Güzel de oynadıydı.
Umut da dedi. Çok güzel bir şey dedi. Yani canı sağ olsun.
Güzel de oynadıydı. Ben orada izlediydim. Hangi dişiydi o?
Ha burada. Nerede?
Ha burada burada.
Yumurtaya mı yatıyor da ne var?
Valla erkek kovalıyor da.
Şöyle biraz videoyu geri yapalım.
Aha burada.
Bir çift daha yumurtluyor.
Dolanıyor erkek dolanıyor bak.
He. Tamam bak bu dişiydi doğru.
Hı.
İşte bu dişiyi aldanarak ben de başka bir dişi aldım da benim aldığım dişi böyle çıkmadıydı. Geri elden çıkarttım ben onu.
Ya illa hepsi bir çıkmıyor ya.
Ben elden çıkarttım onu.
Bunun yavrusunu da verdik değil mi biz burada?
Hı?
Atmaca aldı.
He.
Oradaki.
Böyle bunun yavrusunu işte.
Ya uçacaksınız ya atmacaya yem olacaksınız. Sizin başka şeyiniz kalmadı yani şöyle.
Ya işte bak şu mesela şu teke düştü kız işte. Ha dişi.
Kuyruklarını almış hayvan.
He onu şunlar mesela.
Bunun mu kuyruğunu aldı? Şunun mu kuyruğunu aldı?
Ha şu ballı.
Ha, şunu uçurmadın ballı.
He uçurmadım ballı bu işte hayvan.
Bayaktan beri ısrar ediyoruz uçur uçur diye. Adam uçurmak istemediği kadar da var yani kuşun kuyruğunu falan koymamış.
Uçacak.
Ben atmaca vurduğunu bilmiyordum da ısrar ediyordum.
Baksana ne kadar.
Yoksa böyle atmacanın vurduğunu bilsek zaten ısrar etmek. Uçmaz zaten hayvan.
Yok uçmaz uçmaz zaten hayvan.
Yok. Uçmayacağı belli.
Korkudan uçuyor gene uçmuyor. Yani şu ballı zaten onu eşten ayırdım. Yavrusunu aldım. Ha ballı.
Fazla dişileri ayırmış. Erkekleri ayırıyor yavaş yavaş.
He, fazla erkek dişi ayıracak. Şuraya da zaten daha yer yapılacak. Buraya da erkekleri korum sonra.
Bunun yavrularını aldı işte.
İnşallah.
E?
İki ballı. Bunun yavrularını aldı işte atmaca.
Sen orada yavru ballı çıktı mı onun? Yok. Kirliydi.
Yok la işte kirlileri aldı. Cemaattan değil mi sana?
İşte benim burada ballı çıkarıyor şimdi.
İki onları aldı. Bunun yavrularını aldı.
Evet. Doğru. Kuş nice oldu? Kuş daha gelmedi.
Kuş kaybı bunu atmaca kovalar atmaca.
Onun yavrularını aldı işte.
O geçti.
Sen büyüttükten sonra verdim işte sana.
Şu o da orada bekliyor öyle.
Ya o çok sıktı. O gire çıkmadı bir türlü sıkta.
O da orada bekliyor bak. Beklesin öyle.
Hayırlısı Allah olsun.
Evet. Aa bak atmaca orada bak daha dolanıyor.
O gezer.
Dolanıyor ya.
O şimdi onun havada olduğunu, kalacağını biliyor ya.
O orada bekliyor.
Bunlar uçası da yok ha. Allah.
Evet.
Ya 6 aylık 7 aylık kuşlar normal yani. Kızması normal hayvan.
Ya.
Kuş uçuramadık.
Atmaca fırsat vermiyor.
Atmaca fırsat vermedi. Kuddusi Yücel'in buraya geldik.
Bir tane attı gelmedi daha hayvan.
Bayram ziyareti yapmış olduk. Bir tane vardı da atmaca işte onu da kovaladı yukarıda. Şu gelen o mu yoksa lan? Yok değil mi? Yok onlar kırlangıç herhalde onlar.
Artık aldım mı bilmem. Onu aldım mı bilmem artık. Yattı şey.
Vallahi o kuyruğa vurdu. Kuyruktan eksiltmişti. Ben gördüm kuyruğu eksiltmişti. Onu atmaca kovaladı da. Havada ne biçim karardı geldi ya. Geliyor fırtına geliyor. Mevlana bir dur Allah'ını seversen dur. Ne mazara çocuksun sen ya. <laughs> Yavşak. <laughs> Kuşlarımızı tanıtımı böyle arkadaşlar. Kuddusi Yücel dumanlı kirli kuşları. Bu hangisiymiş şu depiye depe çıkan? Açık renklerden aldı bu. Açık dumanlardanmış o. Gümüş mü bu? Yeni inen yavru mu?
Şu iki gümüş bir işte bacı. Onun ikisi de kızdı işte baksana erkek yumurtaya kovalıyor ya.
Şu dişi. Bu biraz önceki gelen mi?
O yok o şu. O sıtaklıdaki o şu.
Ha. He tamam.
Teke düş.
O da mı dişi?
O da dişi o.
Kardeş mi bunlar?
He? İkisi de bacı onların.
Ha, ikisi de bacı. Aynı çanak mı?
Yok alt üst alt üst.
Ay maşallah.
Ya şu süper kuş da bir kızgınlığı bir geçmedi bunun.
O yumurtlasın, yavruya kusun. Yumurtladıktan sonra uçurabilin aslında. O dişiyi yavruya bekletmeye gerek kalmaz. Yavruya kusturmaya bekletme dişiyi. Yumurtlasın, yumurtaya yatsın, döşünü vursun yumurtaya. Ondan sonra bir iki gün sonra şey dersin, uçurabilirsin onu da. Ama yazık olur. Damızlık kuşunu uçurma, boş ver. Atmaca alır yani.
Görmek lazım ya.
Ha, sonunu görmek istiyorsan o zaman yumurtladıktan sonra uçursun değil mi?
Görmemiz lazım kuşları. Kuşları görmeden damızlık olmaz. Öyle her getirdiğin kümese koy, ben bunu damızlık ediyorum. Neyine güvenip de damızlık ediyorsun? Seferini mi gördün? Ondan sonra oyununu mu gördün?
Damızlığa gerek yok. Soğukta kes. Kutusu.
Ya kesmek de olmaz.
Yazık, hayvanları kesmek için beslemiyoruz canım. Biz bunları oyun için.
Çoğaltmaya da gerek yok.
Performans, ha yavru almazsın, azaltırsın, dişi erkeği ayırırsın. Uçurabileceğin kadar, yapabileceğin kadar yavru alırsın altından. 2 çift mi, 3 çift mi? Onu yaparsın. Ondan sonrası gerek yoksa ayırırsın.
Ya şu kuşu ben tek gün kanat vermedim şu yavruya.
He, o dişiyi biliyorum ha.
Bak.
Bu ama.
He, o kendi açmış.
He, yavruya kuştan sonra
Kendi açmış o dişi.
kendi kendine açtı o kuş.
O dişi kendi açmış.
Kuş kendi kendine açtı. Tek gün kanat vermedim ben.
Biraz da şey, hafif bir kuş. Esnek bir kuş belli.
Ya kızdı da daha o hareket yapmıyor.
Yağmur da geldi ha. Yağmur da atıştırıyor.
Yavrulasın bir bağlı yavru.
Evet arkadaşlar, bugün Kuddusi Yücel'in oradaydık. Şeyi bitirdik. Videoyu sonuna geldik. Halil.
Herkese hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere.
Kuddusi Yücel. Gel Ali, şöyle gel, yanımıza gel.
Herkese hayırlı bayramlar. Arkadaşlar kuşlarınıza sahip olun.
He.
Boşuna kümes kümes kuş alıp satmayın, tamam mı?
Kümesin önünde şöyle bir durak.
Evet. Boşuna kümes kümes kuş alıp satmayın. Kuşlarınıza sahip olun. Elinizdeki kuşun kıymetini bilin.
Buradan Umut kardeşimize selamlar.
Ondan sonra. Evet. Ümit abiye, Yaşar abiye, Mahmut abiye tanıdıklarımız onlar.
Boş ver yani, ne yapacaksınız onunla? <laughs> O beğeni yapmıyor o.
Kolmar'da bir Mehmet abi var. Para Mehmet abi.
O beğeni yapmıyor, paylaşmıyor o.
Ondan sonra Mesut abi var.
Artık ne o?
Mesut Özil.
<laughs>
Onlara hepsine selamlar.
Fransa'daki, Avrupa'daki, Türkiye'deki tüm kuşçu arkadaşlara selamlar olsun arkadaşlar.
Evet. Evet, evet, evet.
Atmacasız günler diliyoruz.
Evet. <laughs>
Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Görüşmek üzere.
Amin inşallah.